Aday yok ama toplantılar devam ediyor. otuz altı kez ikili ve altılı görüşme yapan muhalefet liderleri görüşme turlarına yeniden başlıyor. İkinci tur görüşmeleri iki Ekim'de başlayacak. iki bin yirmi üç seçimleri için geri sayım başladı. Cumhur İttifakı seçimler için sahada. En önemlisi aday belli. iki bin yirmi üçte Cumhurbaşkanı adayı yine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Altılı masadaysa hem kafalar hem ilişkiler karışık. Muhalefet liderleri kendi aralarındaki çekişmeleri bir yana bırakıp aday belirleyemiyor. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu aday olmak için her gün yeni bir çaba ortaya koyuyor. Parti içindeki büyük bir kitle de Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığından yana. Ancak masanın diğer ortakları aynı fikirde de değil. Farklı isimler üzerinde duruluyor. İYİ Parti lideri Meral Akşener, Kılıçdaroğlu'nun tüm engellemelerine karşı Mansur Yavaş'ın adaylığı konusunda ısrarcı. Parti tabanı da Mansur Yavaş'ın adaylığını destekliyor. Ali Babacan, Ahmet Davutoğlu ve Temel Karamollaoğlu ise Abdullah Gül isminde hemfikir. Ancak Gül'ün tam mutabakat sağlanamaması durumunda aday olmayacağına kesin gözüyle bakılıyor. Bu nedenle Davutoğlu ve Babacan da adaylık sinyalleri vermeye başladı. Altı lider resmi olarak sekiz aydır ittifak halinde. Bu süreçte altılı masa etrafında ve birebir olmak üzere toplam otuz altı kez görüşme yapıldı. Ancak gerek adaylık gerekse diğer konularda ortak bir kanıya varılamadı. Liderlerin görüşme turları yeniden başlıyor. Liderler iki Ekim'de bir araya gelecek. İkinci tur görüşmelerinin ilkine Kemal Kılıçdaroğlu ev sahipliği yapacak. Toplantı öncesi kulisleri hareketlendirecek bir iddia atıldı ortaya. Ankara kulislerine ilk olarak İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in Deva ve Gelecek Partisi Genel Başkanları ile bir görüşme yapacağı yansıdı. C H P İstanbul Milletvekili Gürsel Tekin'in H D P'ye bakanlık verilebilir sözleri ve C H P Genel Başkan Yardımcısı Bülent Kuşoğlu'nun Kemal Bey aday olmazsa masa dağılır açıklamalarının ardından ortaya atılan iddianın ardından alınan bu görüşme kararı adaylık tartışmasıyla ilişkilendirildi. Ancak kaynaklar bunu doğrulamadı.